Bugün size Blitz Reports'u nasıl programlayıp dağıtacağınızı göstereceğim. Blitz Reports'u programlamak için önce Blitz Reports formundan raporu çalıştırırız. Yani Blitz Report formunu açıyoruz. Bu örnekte G L Balance diyelim ve ardından bir kez çalıştıralım. Şimdi burada durumu görüyorsunuz. Beklemede çalışıyor ve tamamlandığında çıktı dosyasını gösterecektir. Her Blitz Report arka planda eş zamanlı bir istek olarak çalışır ve onu zamanlamak için bir kez çalıştırdığımızı bilmeliyiz. İstekleri görüntüleme sayfasına gidip buradan isteği tekrar çalıştırırız. İşte burada eş zamanlı isteğimiz var. İstersek kopyalayabiliriz veya tekrar çalıştırabiliriz. Ve Blitz Report formumuzdan gönderdikten sonra buradan yeniden çalıştırmamızın nedeni parametrelerin doğru pozisyonda olmasıdır. Bu yüzden tüm Blitz Reportlar Blitz Report adlı eş zamanlı program adı altında çalışır ve ilk parametre rapor adı, ikinci parametre ise şablon V B şeklindedir. Asıl rapor parametreleri ise burada aşağıdadır. Ancak Oracle ekranında bunlar sadece parametre bir, iki, üç, dört, beş diye adlandırılır. Dolayısıyla bu durumda beşinci parametrenin defter adı veya sekizinci parametrenin dönem adı olduğunu bilmezsiniz. Bu nedenle önce onu Blitz Report formundan çalıştırır ve ardından kopyalarsınız. Ve evet, sonra bunu gerektiği gibi periyodik olarak planlayabiliriz ve örneğin tarih parametrelerini artırabiliriz. Yani bu da çalışır. Blitz Report'ta bir tarih parametreniz varsa bu onay kutusunu ayarlarsanız otomatik olarak artacaktır. Fakat şimdi Blitz Report'u zamanlamanızın sebebi genellikle çıktının otomatik olarak bir yere gönderilmesini istemenizdir. Bu durumda buraya teslimat seçeneğini belirtebiliriz, bir e-posta belirtebiliriz ve belirli bir sunucuya F T P ile gönderebiliriz ya da bu bulutları WebDAV gönderme mesajını kullanabiliriz. Ancak en popüler olanı e-posta ve bunu kullanıcılar için daha kolay hale getirmek amacıyla e-postayı seçenek ekranımıza yerleştirdik. Bu yüzden seçenek ekranına burada bu gri alana tıkladığınızda doğrudan Blitz Report formundan erişebilirsiniz. Küçük bir pencere açıyor bu şekilde ve burada bir e-posta seçebilirsiniz. Yani bir e-posta girmek için editörü kullanabilir ve ayrıca noktalı virgül veya virgülle ayırabilirsiniz veya satır beslemeli birden fazla e-posta içeren dağıtım listesinden veya değerler listesinden bir e-posta seçebilirsiniz. Öyleyse kendi e-postamı seçeyim ve sonra böyle gönderebiliriz. Hemen göndereyim. Ve şimdi tekrar isteğe bakarsak, isteği görüntüleye gidelim. Blitz Report ekranında e-posta doldurduğumuzda burada ayrıntılarda e-posta için teslimat seçeneğinin doldurulduğunu göreceğiz.
Blitz Report e-postaları bu şekilde gönderiyor. Burada teslimat seçeneklerini otomatik olarak Oracle'dan dolduruyor ve ardından Oracle standart sonrası işleme yöneticisi e-postayı gönderiyor. Ve burada konuyu da görüyorsunuz. Bizim de bir konumuz var. Bu varsayılan konudur ve yer tutucu kullanır. Örneğin e-posta konusuna dinamik olarak döndürülen satır sayısını gösterir. Ayrıca kendi e-posta konunuzu oluşturup gerektiği gibi değiştirebilirsiniz. Size e-posta örneğini göstereyim. Bu bir örnekti. İşte burada sonucu görüyorsunuz. Bu ise konu. Rapor adını, alınan kayıt sayısını ve benzeri şeyleri gösteriyor. Ve çıktı dosyası burada sunucuda olduğu gibi aynıdır. İşte e-posta gönderme yöntemi böyle çalışıyor. Böylece e-postaya ek olarak Blitz Report formuna geri döneyim. Bu ekranda daha fazla seçeneğimiz var. Şimdi e-postayı kaldıralım. Örneğin burada çıktı formatı olarak Excel'den metin ayırmalı bir formata, yani C S V veya T S V formatına geçme olanağımız var ya da özelleştirilmiş bir format belirtebilirsiniz. Bu metin çıktı biçimleri genellikle Blitz Report'u dışa aktarım arayüzü olarak kullanmak istediğinizde ve hedef sistem Excel yerine metin formatı gerektirdiğinde gereklidir. Bu durumda bunu kullanabilir veya ayrıca özel bir son işlem kullanın ve bu özel son işlem çok fazla esneklik sağlar çünkü siz veya teknik ekibiniz belirli son işlem eylemlerini gerçekleştiren bir kabuk betiği oluşturabilirsiniz. Örneğin bir müşterimiz var ki tamamlandıktan sonra çıktı dosyalarını otomatik olarak bir P D F'ye dönüştürür ve ardından onları E B S dışında farklı bir web sunucusuna yerleştirir. Böylece o web sunucusuna erişen kullanıcılar P D F'leri oradan otomatik olarak indirebilirler. Yani bu tür işlemler yapılabilir. Ve burada çıktı dosyalarını Excel'den P D F'e dönüştüren bir örneğimiz var. Bu tür işlemler de burada yapılabilir. Buna ek olarak şimdi P D F örneğini açıyor. Bunun yanında burada daha fazla seçeneğiniz var. Buradaki son üç seçenek kullanıcılar için görünür değil, sadece görünür. Geliştirici erişimi olan kişiler, çünkü bu üç seçenekle çıktı dosyasının bir kopyasını, burada sunucu dizinini veya uygulama sunucusunu seçebileceğiniz bir veri tabanı düğümüne ek bir sunucu dizinine yerleştirebilirsiniz. Size bunun nasıl çalıştığını göstereyim. Yani varsayalım ki ek bir çıktı dosyasını otomatik olarak T M P klasörüne yerleştirmek istiyoruz ve ardından kullandığımız parametrelere bağlı olarak klasör adını dinamik yapabiliriz. Ve bu çok güzel çünkü örneğin raporda kullanılan parametrelere bağlı olarak otomatik olarak bir dizin oluşturabiliriz. Diyelim ki ayrı bir dizin olsun istiyoruz.
Defter adını sahip olmak dizindeki e, çözümle ve ayrıca diyelim ki burada mali dönem ve bunu bu şekilde çalıştırdığımızda önce Ocak için çalıştıralım, ardından Şubat sekizi için de ikinci kez çalıştıralım. Şimdi bunu iki kez çalıştırdım. Şimdi sunucuda n T M P adında ve ardından defter adı ve ardından dönem adını içeren bir klasör oluşturulmasını bekleriz. Şimdi size bunu göstereyim. Burada e, uygulama sunucusuna erişim için erişim aracımız var. E, burada T M P klasörümüz var ve burada Vision Operations olarak adlandırılan defter ismi olarak klasörümüz meydana getirildi ve burada finansal dönemlerimiz var. Ve bu çok güzel e, çünkü bu şekilde örneğin ay sonunda e, eş zamanlı taleplerin e, bir listesini veya Blitz Reports listesini planlayabilir ve sonra gerektiği dosyaları e, otomatik olarak belirli bir klasöre e, yerleştirebilirsiniz. Örneğin e, finansal dönem adını e, bir klasör adı olarak kullanmak. Ve Blitz Reports'ı örneğin bir istek setinde kullanabilirsiniz. Böylece hepsini aynı anda tek bir istek setinde çalıştırabilirsiniz. Yani tüm bu şeyler yapılabilir. Tamam, Blitz Report ile programlamaya hızlı bir giriş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.